Salih müdür her şeyi anlattı amirim. Doktoru öldürdüğünüzü söyledi.
İyi, ne yapayım? Gelsin götürsünler o zaman.
Adil Bey sizi görmek istiyor.
Nasılsın oğlum?
Cesedine tükürünce çok daha iyi olacağım.
<laughs> İşte bu. Benim oğlum böyle olmalı. Öyle romantik şiirler okuyan bir gençten çok daha iyi.
Ne istiyorsun benden? Ha? Yaptığın yetmedi mi?
Daha ne yaptım? Hiçbir şey.
Yaptıklarının hesabını tek tek vereceksin. Biliyorsun değil mi?
Hesap vermek benim işim değil oğlum. Ben hesap vermem. Hesap keserim.
Sen benim babam filan olamazsın. Onu bırak. Senin insan olduğuna bile inanmıyorum ben.
Şüphe ediyorsan ispatlayabilirim. Bak, bir baba oğlunun başının belaya girmesini asla istemez. Onu kollar, korur. Tıpkı her zaman benim yaptığım gibi. Bak.
Ne işimiz var burada İhsan?
Küçük bir sadakat testi. Getirin. Şimdi sadakatini ispat edersin. Ya da elveda dersin.
İyi de bu çok saçma. Bu adam suçsuz. Fazla vaktin yok.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? Manyak mısın sen?
Kimse benim oğlumu satamaz Poyraz.
Bırakacaksın ulan, bırakacaksın lan onu! Sakın yapma! Sakın yapma müdürüm! Müdürüm! Sakın yapma Salih!
Eğer o tetiği çekmezsen Adil Bey Bahri için çalıştığını düşünecek. O zaman başına ne geleceğini biliyorsun. Uzattım müdürüm. 10'a kadar sayıyorum. 10, 9, 8,
Salih. Beni affet oğlum.
Sakın yapma müdürüm! Yapma! Yapma müdürüm! Yapma!
Doğanın kanunu bu. Oğullar babalarının canını sıkmak için dünyaya gönderilmişler.
2, 1.
Salih! Salih!
Güzel işte. Hain olmadığını biliyorum.